Ne oldu? Sen uçtu uçtu mu istiyorsun? Hmm.
Uçtu uçtu.
Ee, sen tut elinden abisi, ben göstereceğim. Üç deyince tamam mı? Bir, iki, üç. Hoppala, Berit uçtu. Hadi gel bakalım.
Evet.
Hoş geldiniz.
<clears throat> Merhabalar, e, Berit Arcalı.
Sizi bekleme odasına alalım. Ebru Hanım'a geldiğinizde haber veriyorum ben o zaman. Böyle sağda.
Harika, tamam, teşekkürler.
Berit'ciğim hoş geldin. Merhaba, Ebru Nisa ben. Ben Berit'in psikoloğuyum. Siz Ateş Bey olmalısınız.
Evet, Ateş.
Merhaba.
Merhaba.
Siz o zaman burada biraz oturun. Biz Berit'ciğimle sohbet edelim, olur mu?
Ne kadar da tatlı maşallah. İkinizin karışımı gibi. Burundan yukarı anne, aşağısı tıpkı baba.
Ee, yok, öyle bir öyle bir genetik oluşum olmadı.
Ee, çünkü kendisi abisi, ben de bakıcısıyım.
Vasisi.
Kendisi vasisi, ben de bakıcısıyım. Oldu mu Ateş?
Teşekkürler. Gerçekten.
Evet, Ilgaz ve Aydos'la ilgili henüz net bir şey diyemeyeceğim ama ikisi de yaşadıklarını farklı şekilde yansıtıyorlar. Berit son görüşmemizden bu yana çok daha iyi durumda. Anladığım kadarıyla varlığınız ona çok iyi gelmiş.
Ee, ama yani şöyle bir durum gelişti. Berit son zamanlarda yani birkaç defa altına kaçırdı. Niye yapıyor olabilir bunu?
Annesini kaybettiği, onu çok özlediği için bu dönemde bazı regresyon, gerileme davranışları gösterebilir. Altına kaçırmak, annemi özledim demek olabilir. Berit büyük bir kayıp yaşadı. Şu an kendini hiç güvende hissetmiyor. Daha önce kazandığı bazı alışkanlıkları, bildiği şeyleri unutabilir. Altına kaçırmak bunlardan bir tanesi.
Evet ama yani sadece son dönem oldu. Yani iki kez falan oldu sadece.
Son zamanlarda değişkenlik gösteren herhangi bir durum yaşadınız mı?
Oldu, evet.
Anlıyorum. Hayatında var olan her şeyi korumanız çok önemli. Annesini ve babasını kaybetti. Onları çok özlüyor. Şu an şefkat ve güvene ihtiyacı var. Üstelik olanları konuşarak da ifade edemiyor. Bedeniyle ifade etmeye başlamış. Eskiden kontrol ettiği bazı şeyleri şu an belli ki edemiyor.
Hı hı. Çok haklısınız. Evet. Umarım bunları dikkate alırsın Ateş.
Bakıcıları sensin. Yani senin dikkate alman lazım.
Ben dikkate alıyorum zaten.
Ee, bu dönemde Berit'le bol bol konuşmanızı öneriyorum ben. Ne hissediyor ya da size hissettirdiği şeyler ne? Kendini konuşarak ifade edemese bile hareketleriyle mutlaka size ifade edecektir duygularını.
Hmm.
Ee, bu konuda Ateş Bey çok başarılıdır. Yani bir olay olduğunda, önemli bir olay olsun olmasın, hemen gelip üzerine muhakkak konuşmak ister. Yani bu konuda çok tutarlı bir bireydir.
<laughs> Öyleyim, öyleyim. Emin olabilirsin. Aşırı tutarlıyım. Yani bir şey sevmiyorsam yok sayarım.
Hı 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 yok sayar. Yani insanları yok saymayı çok seviyor galiba. Çünkü mesela daha çok yakın bir zamanda beni yok saymışlığı var. Biliyorsun, biliyorsun.
Tamam, okey. Yani bu benimle alakalı değil. Ben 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 biraz dışarı çıkacağım.
Ha bir özellik daha. Yani işine gelmediğinde kaçar gider. Yani bunu yapmışlığı da çok var çünkü çocukların önünde de yapıyor bunu.
Sen ne diyorsun?
Ya nasıl ne diyorum ya?
Yani ne diyorsun? Ne diyorsun?
Dün gece bir olay yaşandı ya. Ya tamam hani gelip de demiyorum ki çok güzel bir şey yaşadık gel konuşalım demiyorum ama ben bir insanım ya.
Evet.
İnsanım ve en azından bir açıklamaya ihtiyacım var.
Aha.
Yani bir konuşmaya ihtiyacım var.
Tam olarak ne? İşte bunu hep yapıyor. Ne diyorsun? Tam olarak ne diyorsun? Yani hep böyle bir kapalı kutu içerisinde konuşuyorsun ama açık açık hiçbir şey söylemiyorsun. Neyi ima etmeye çalışıyorsun? Söyle.
Ya söyledim ya işte yardıma ihtiyacım vardı gece.
Söyle, söylemedin. Ya öyle bir şey yok.
Evet bir, bir saniye yardıma ihtiyacın vardı. Nefes alamıyordun, terliyordun.
Terliyordum çünkü normal, sıcaktı.
Sıcaktı.
Evet.
Ama gecenin bir köründe ben seni öyle görünce korktum insan olarak. Ne yapayım, yardım mı etmeyeyim?
Ya benim, ben, ben senden yardım istediğimi hatırlamıyorum açıkçası.
Ya ben insanım ya korktum yani. Senin böyle bir istekte bulunmana gerek yok.
Tamam, insan olduğunu hiç kimse inkar etmiyor. Tamam, insansın
Ben bir...
Aa ama yeter.
ama ben...
Bu böyle olmaz ki. Siz çocukların yanında da mı böyle yapıyorsunuz? Biraz sakin olun. Ve mümkünse de biraz daha uyumlu olun. Ve neyi abarttığınızı hiç anlamıyorum. Siz panik atak geçirmişsiniz. Siz de ona yardım etmeye çalışmışsınız. Olan bu. Bunda bu kadar abartılacak bir şey yok. Ve dilerseniz siz de bir seans alabilirsiniz.
Hı, gerek yok. Ben çıkıyorum. İyi günler.
Ben sizi çok iyi anladım. Siz merak etmeyin. Ben Ateş Bey'le konuşacağım. Çok memnun oldum.
Memnun oldum.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bir saniye. Hah. Acaba diyorum Berit'le birlikte at mı binsek?
Ha, ne güzel fikir. Size iyi eğlenceler. Ben biraz panik atak geçireceğim.
Ateş.
Efendim?
Hani psikolog dedi ya, bağ kurun birlikte diye.
Evet. Sen de fazlasıyla bağ kurabiliyorsun ya insanlarla. O yüzden benim yerime de kurarsın.
Ateş.
Efendim?
Bağ kurmak bir zayıflık değil. Hatta dünyadaki en büyük güç.
Öyle mi? Evet. Um, <clears throat> Ben böyle iyiyim. Teşekkürler.
Hemen şirkete gel. Hemen.
Hay hay.
Bir gizlilik sözleşmesi yok muydu aranızda?
Vardı tabii canım. Onlar söylememiştir zaten.
Evet.
Kimin yaptığı belli bence. Başından beri bu işi baltalamaya çalışıyordun. Sonunda başardın. Vallahi bravo ya sana.
Ne diyor?
Orhan Dokumacı, Mitos Mode ile yaptığımız anlaşmada bir sorun çıktığını öğrenmiş. İşi de elimizden almak için hazırlıklara başlamışlar.
Hmm, vay. Tek tek gelin. Tamam, bir dakika. Ve şimdi sen de benim yaptığımı düşünüyorsun bunu.
Sen yapmadıysan kim yaptı abicim?
Bilmem.
Benim aklıma biri geliyor ama
Çekilin önümden. Aa, şu hale bak ya. Ofise gelip bu şekilde mi gelinir? Bu kıyafetler ne böyle? Evet, sizi dinliyorum. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Orhan işi elimizden almaya niyetli.
bununla sizin hiç ilginiz yok yani.
Yani.
Aa, pardon da siz daha ortada yokken ben bu şirkette çalışıyordum.
E artık ben kafayı yiyeceğim ama. O zaman kim söyledi?
Bunu düşünerek zaman mı harcayalım Umut? Hı? Hemen bir çözüm üretmeliyiz.
Yani bunu diyeceğimi hiç düşünmemiştim ama haklı. Yani açıkçası büyük bir hamle yapmak zorundayız.
Neyse ki onu da düşündüm tatlım. Orhan sosyeteye bir yaz partisi düzenleyecek. Tabii gösteriş olsun diye temsilcileri de oraya çağıracaktır. Siz de o zamana kadar bir çözüm üretmelisiniz.
Parti. Olmaz ki canım. Babamız öleli ne kadar oldu? Biz partiye falan katılamayız.
Ah, Umut, gerçekten sen Vahit'i hiç tanımamışsın. Yani böyle bir fırsat kaçırmamak için adam mezarından çıkar. Esas soru, biz gidebilecek miyiz?
Biz o dünyanın ta kendisiyiz.
Tamam, ben ikna oldum.
Arcalılar, savaş boyalarınızı sürün, taarruza geçiyoruz.
Yani beşini birden yetiştirmemiz mümkün değil Ateş.
Biliyorum zaten beşini yetiştirmeyeceğiz. Bir tane seçeceğiz, onu yetiştireceğiz ve en güzel şekilde yapıp o gece onunla gideceğiz.
Tamam.
Ne fena değil.
Hı hı.
Bence bu.
Tutulmuşuz dolunaya, tek şişe çift bardak. Yanındayım biraz çakır ama rahatım hiç şaşmaz. Bu nasıl bir aşk, afalladım, sırıtırım her an. Yüzüme bakınca anladı, o beni tanıyor. Kim bilir, kim bilir, aşıklar susar ama gözlerde gizlidir. Kim bilir, kim bilir, aşıklar susar ama gözlerde gizlidir. Tek bir temasla başlar yangınlar. Saat sabah beş, uykum yok gram. Bu nasıl bir aşk, afalladım, sırıtırım her an. Yüzüme bakınca anladı, o beni biliyor. Kim bilir, kim bilir, aşıklar susar ama gözlerde gizlidir. Kim bilir, kim bilir, aşıklar susar ama gözlerde gizlidir. Kim bilir, kim bilir, kim bilir, kim bilir, aşıklar susar ama gözlerde gizlidir. Tutulmuşuz dolunaya, tek şişe çift bardak. Yanındayım biraz çakır ama rahatım hiç şaşmaz. Bu nasıl bir aşk, afalladım, sırıtırım her an. Yüzüme bakınca anladı, o beni tanıyor. Kim bilir, kim bilir, aşıklar susar ama gözlerde gizlidir. Kim bilir, kim bilir, aşıklar susar Ama gözlerde gizlidir.
Bige?
Füsun.
Anladım. Mert sen de artık şu üstündekilerden kurtul.
Çok teşekkür ederim Ateş Bey.
Çok sağ ol Mert, teşekkür ederim.
Rica ederim Bilge Hanım.
Hadi geç.
Teşekkürler.
Kahve getirdim. Yeşil. Çok iyi olmuş. Bir gel. Bir gel. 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 Bir gel. Hayır, hayır.
Niye?
Bir gel. Çünkü arkadaşımsın. Ve biliyorsun.
Evet, çok iyi biliyorum. Yaklaştığın herkesten uzaklaşırsın. Ama belki ben buna tamam.
Ve seni kaybetmek istemiyorum.
Beni beğenmiyor musun?
Ne alaka? Çok güzelsin. Tanıdığım en karizmatik kadınsın. Hayatımda olduğunu bilmem benim için çok değerli. Alma onu benden.
Evet, tamam.
Hemen geliyorum. Ateş, ben seni mankenle tanıştırmak istiyorum.
Bir manken değil. Elbise için değil mi?
Hı hı.
Hı. Manken değil, öyle bir şey istemiyorum. Daha farklı bir şey.
Ee, siz devam edin, ben hemen geliyorum. Ateş, problemin ne olduğunu öğrenebilir miyim?
Hı.
Çünkü çok az vaktimiz var ve bulabildiğimiz en iyi manken.
Hı hı. Ben çok iyi anlıyorum ama bence başka yerlerden bakıyoruz.
Evet.
Yani ben sadece güzellik tamam önemli ama yeterli değil. Bize ruh lazım, hissiyat lazım. Yani bunu, bu elbiseyi taşıyacak kişinin gerçekten asi, gururlu, mesela canı acısa bile kafa tutacak kadar güçlü. Tamam, asil evet ama sadece güzellik değil olay.
Çok güzel söylüyorsun da nereden bulacağız bu hanımefendiyi Ateş?
Çüş. bin altı yüz mü? Oha. Mert.
Pekala Ateş Bey, hemen geliyoruz.
Hadi başka mağazaya gidiyoruz.
Leyla Hanım, maalesef başka bir mağazaya gidemeyiz.
Neden?
Çünkü Ateş Bey sizi bekliyor. Buyurun.
Ateş bak, kararlarını sorgulamak istemiyorum ama çok büyük bir risk alıyoruz.
Tamam, zaten alışılmışın dışına çıkmamız lazım. Bak gerçekten Leyla taşıyabilir.
Kızın mesleği bu değil, profesyonel değil, nitekim manken bile değil.
Ben de bunu istiyorum işte, profesyonel olmasın.
Ya biri bana burada ne olduğunu açıklayabilir mi? Çünkü eğer açıklamazsanız ben gideceğim. Ve ayrıca bakın ben buradayım, tamam mı? Ben burada yokmuşum gibi konuşmayın. Seni daha önce uyardım Ateş.
Hissettin değil mi? Bu, bu, bunu istiyorum.
Tamam, tamam Ateş, tamam.
Görüyorsun değil mi?
Ama tekrar bedenine göre ölçü alınması gerekecek, farkında mısın?
Ne olacak? Beş dakikada alırsın.
İyi tamam ya, ben gidiyorum.
Hayır bekle sen Leyla, bir dakika. Müsaade eder misin? Bige sende. Leyla, bu akşam partide Arcalı imzalı elbise giymeni istiyorum. En son, en özel elbisemiz.
Çok beklersin.
Leyla, Leyla senden ne istediğinin farkında mısın? Bak bu çok önemli. Arcalı tasarımı bu. Bak herkes için önemli.
Evet evet farkındayım. Çünkü ben bugün gördüm gerçekten ne kadar önemli olduğunu. Mağazanızın önü maşallah kuyruk doluydu.
Ya çünkü her kadın bunu giymek ister.
Evet ama her kadın önce rica edilmesini ister. Eğer kabul ederse teşekkür edilmesini bekler ve ben şu an bekliyorum Ateş.
Ama önce özür dilemen gerekiyor.
<laughs> Haklısın. Haklısın. Leyla, rica ediyorum lütfen bu elbiseyi giyer misin? Ama senden özür dilemeyeceğim çünkü sen benim hayatımı ihlal ediyorsun.
Öyle mi?
Hı hı.
O zaman ben de giymeyeceğim Ateş.
Giyme Leyla, giyme.
Neden ben?
Ha?
Neden ben?
Çünkü yakışacak. Yeşil sana yakışıyor.
Bu kadar mı? Sadece yeşil bana yakışacak diye mi? Başka bir şey yok mu?
Evet, o kadar. Bu yüzden. Leyla uzatma, zaten bu akşam geleceksin. Yani giysen ne olacak, giy.
Üf, tamam.
Güzel.
Tamam, zaten giyecek bir elbisem yok. Zaten özür dile diye yapmıştım.
Ama özür dilemedim.
Küçük ya. Küçük.